Çok uğraştım duyarsın diye. Çok uğraştım görürsün diye. Madem ki duygusal yaralamayı seçtin, beni kaybettin. Çok söyledim, çok dinledim. Her şey farklı olabilirken, olabilecekken sen siyahı seçtin. Egonun karanlığını. Bense gururumun gölgesinde rahatım. Savaşımız birbirimizle bile değildi. Ne yazık değil mi? Şimdi farklı dünyalardayız. Zaten farklı dünyalarmışız. Dünyalar arası dansa elini uzatmıştın. Elini tutup kapıdan girmiştim. Şimdi müzik durdu. Işık yok oldu. Artık tekiz. Artık tek.